Biz dizilere her zaman elimizle mi sayıları böyle gireceğiz? Ya da hani böyle otomatik yazdıramaz mıyız? Mesela otomatik değerler. Ve diyelim ki bir tane int tipinde dizimiz olsun. Ve dizi değişkeni diyelim 2 arkadaşlar. Köşeli parantezlerimiz. Şimdi yer siparişinde bulunduk. Hemen arkadaşlar int tipinde diyelim ki 100 tanelik, hatta 1000 tane, yani 1000 tane çok olur arkadaşlar. Biz ona diyelim ki 20 tane yer siparişinde bulunalım. Şimdi buna burada yapacağınız espri iki tane for döngüsü. Şu üstteki for döngüsünü buraya aldık ve kopyaladık. Bakın. İki tane for döngüsüyle bunlara paşa paşa değerlerini verebiliriz. Şunları işte yok edelim. İki tane for döngüsü bizim işimizi görecektir burada. Şuna işte atama yaptıracağız. Yani şuradaki i'ler gelsin. Şu ismi de verelim. Şurası isimler değil. Şöyle yapacağım. Evet. Bakın apayrı. Üstle bir ilgimiz yok. Yani buradaki esprimiz şu. Bu dizi 20'ye kadar buradan başlayacak. 1, 2 diye bunlara değerlerini verecek ve ekrana atacak. Şuraya da şöyle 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 yapalım. Ki o diğerlerine benzemesin. Evet. Şimdi çalıştıralım. Bakın burada 20 tane elemanın değerini biz for döngüsünde verdirttik. Bakın dizinin elemanı. Bu 20. eleman. Bunu biz böyle yapsak mesela çarpı 2000 desek o daha hoş olur. Run file diyelim. O değerleri görün. Evet arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6 diye böyle çarpmış hepsini getirmiş buraya değerleri bırakmış. İsterseniz siz bunu daha da çoğaltabilirsiniz. Devam edelim. Bunlar bu çok önemlidir. Buradaki köşeli parantezleri istersek, bakın istersek buradan kesiyoruz. Bakın şuraya bırakabilirim. Bakın hiçbir farkı yoktur. Çalıştıralım. Ve görün. Run file.
Bakın hiçbir farkı yok. Bakın şimdi bu noktada yine devam edelim. Ama ister böyle, isterseniz buraya da bırakabilirsiniz. Bu sorun değil. Evet, şunu yapamazsınız ama. Mesela iki tane aynı anda kullanamazsınız. Ya sağında olacak ya solunda olacak dizi değişkeni. Ben genelde sağında kullanıyorum. Bu daha yakışıklı diyelim. Arkadaşlar yine bizim int tipinde diyelim bir dizi değişkenimiz olsa, değişkeni 3 olsa, bakın şimdi ben niye bunu bu sefer buraya aldığımı söyleyeyim. Estetik açıdan 1453 1200 olsa sonuna da noktalı virgülümüzü bırakalım. Bakın bu birinci eleman, bu ikinci eleman, bu üçüncü eleman, bu dördüncü eleman, bu beşinci eleman. Burada 5 elemanlı bir dizi var. Şu üstteki for'u kopyalayalım. Şunu uyarlayalım arkadaşlar. Şuralara işte yalnızca 3 olacak. Bakın arkadaşlar. Şuna farklı olsun diye şöyle şöyle şey yapalım. Hangisi olduğunu görelim. Şunu da alalım. Şöyle bırakıyoruz. Aralarında çizgi olsun. Evet. Şu anda bunu çalıştırdığımızda bakın ekrana ne yazacak. <clears throat> Bakın. Birinci elemanımız ve 1453, yani bu şekilde de elemanlarımızı tek tek belirteceksek bu daha pratiktir. Bu nerede işimize yarar? String tipinde günleri şu for döngüsünü kopyalayalım. Aşağıya bırakalım. Haftanın günleri nokta bu dizinin uzunluğu. Buraya da diyelim ki haftanın günleri. Buraya da bunu bıraktık mı? Şurayı da şöyle yapalım. Evet. Haftanın günlerini bana getirecektir. Bakın run file. Evet. Haftanın günleri pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma diye de yazdırabildik. Peki ya ben haftanın 3. gününü ekrana yazdırmak isteseydim? Şu ifademi kopyalardım. Şuraya haftanın 3. günü diyelim. Günü.
Şunu da alalım şuradan. Şuraya tek yapacağımız şey, bakın bu 0, 1, 2. Haftanın 3. günü çarşamba ise ben buraya o zaman 2 yazardım. Haftanın 3. günü, şunu da şöyle yapalım. Daha boş olsun. Haftanın 3. günü çalıştıralım. Run file. Bakın haftanın 3. günü çarşambadır. Bunu da bu şekil söylemiş olalım. Şimdi tekrar devam edelim. Şunu da arada bıraktık bir boşluk olsun diye. Mesela double tipini tanımlayabilirsiniz. Boolean tipinde olabilir. String dedik, int tipinde dedik. Bunların uzunluklarını verdik. Burada uzunluklarına göre belirttik. Ve double tipinde diyelim ki dizi değişkeni 4 diyelim buna da. Bu da köşeli parantezlerimiz var. Ondan sonra arkadaşlar yer tahsisinde bulunalım mı? Bence bulunmayalım. Şöyle yapalım bunu. Şimdi bunu bu ekrana yazar. Bunda sorun yok. Mesela run file'da haftanın 3. gününden sonra, evet bakın 2.1 1 nokta falan bunları yazdı. Şimdi bir de bunları sıralattırabiliriz. Mesela kendi aralarında en büyük sayı hangisi? Mesela burada 5.775 falan gibi bunları karışık yazabiliriz, sıralattırabiliriz. Java'da bunu yapabilmeniz için bazı paketler var. Şimdi bu paketlerden bir tanesini arkadaşlar import, yani çağıracağız. Onundan istifade edeceğiz. Ne söylemiştik? Biz bir başka paketi çağırdığımızda mesela hemen onu buraya yazıyoruz. Bakın arkadaşlar, çok önemli bir nokta daha. Kendi paketimizin bir altına yazalım ki hata olmasın. Import. Bunun bulunduğu Java arkadaşlar until. Bakın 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 daha noktaya basarken bakın neler var. Bunların hepsi Java'nın kendi kullandığı paketlerdir. Bunları biz zamanla örneklerimizde işte mesela burada işte SQL var, matematik kütüphaneleri. Yani buralardan çok faydalanacağımız, mesela buralarda işte appletler var. Bunlardan zamanla faydalanacağız. Bizim için burada şu anda işimize yarayacak olan buradaki until paketidir. Bu paketin içinde nokta dediğimde bakın bu paketin içinde var olan bütün Sınıflara. Hatta bakın o paketin içinde bir paket daha var. Mesela böyle böyle paketler de var. Nokta dedik. Arkadaşlar bakın ben burada yıldıza basarsam şu paketin içindeki her şeyi dahil etmiş miyim acaba? Acaba hani mesela kimi arkadaşlarımız işte SQL bildiği için sanki işte yıldız her şeyi içine alıyormuş gibi. Hayır. Bakın buradaki ince espri şu. A nokta, bakın şuradakileri dahil etmişimdir. Ama şu paketlerin içindekilerini dahil etmedim arkadaşlar. Bakın bunu söyleyelim. Şu paketlerin içindekilerini dahil etmez işte yıldız. İşte ancak şunları, şu işte açıkta olanları, şu açıkta olanları arkadaşlar kullanabilir. Yani bunu da söyleyelim. Yani zaten bunu paketler konusunda söyleyeceğiz. Evet. Şimdi bunu da belirttik. Söylesek ki buradaki ifadeyi alsam şu üstte birinci satıra belirtsem. Bakın arkadaşlar hataya. Yani böyle hatalar şey yapmayın. Her zaman için bulunduğunuz mekana saygılı olun diye söylüyorum.